Into that area.
Ne oluyor burada kardeş? Hayırdır? Böyle bir güvenlik kameramızı yerleştirelim.
Putting an eye in the sky.
Kaldırıyor. Lan. Sen kimsin?
Recharging my
Gel lan.
Reloading. Hold up. Shield recharging.
Kaldırıyor.
Reloading.
Görme beni, görme beni.
Reloading.
Abi adamı vuramadım gitti ya. 1 HP.
One of them's right here.
Adam bir can kaldı, vuramadım bir türlü.
That was on your feet, mate.
Oy sapladım. Ah be, raidmiş. Abi bizim adamlar nerede bu arada? Ver, ver. Bizim adamlar beni satmış.
Reloading.
Kardeşim. Hayırdır? Şöyle basayım. Konuşarak çözebiliriz. Bak. Sıkıyor bak. Kardeşim bak. Son uyarım. Konuşalım. Savaş savaş nereye kadar ya? Oğlum bu Crypto çok eğlenceliymiş ya. Crypto mu mainlesem? Hop. Abi ne gerek var savaşmaya?
Someone destroyed my drone.
Aha. Adam var lan burada.
Kaçmam lazım tekim.
Let's move.
Burası karıştı abi. Ben kaçar. Şunu bir basayım öyle gideyim.
Making the new
Duydum.
enemy agent over there.
Bekleyin oğlum siz. Şunu arkaya koyacağım. Güvenlik kamerası niyetine. Arkadan gelen olursa tutsun. Haberim olsun.
My drone. I'm good to go. Recharging my shield. Come on.
Oğlum bunlar kaçmış mı lan?
Arcstar out. I found one. Reloading. Enemy agent right here.
Geldim geldim. Helal. Uy Kraber.
Killed one.
Oğlum ben şimdi sizi yemedim mi?
That kill was Listen up, fellas.
Siz nane yemediniz mi şimdi? Tamam bu artık zararsız.
Reloading.
İn lan aşağı.
I downed one.
Oğlum uçuş yasak.
Reloading. Reloading. Right here. Got one. 끝장났다. That was the last one.
Aa headshot gitmedi. Tamam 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 sıkma.
Hold on.
Oğlum tamam anlaşabiliriz, sıkma.
Shield recharging. Yeah, I put one down.
Şimdi sıra sende. Yavaş hareket et.
Rings close. 45 seconds on the clock. Another one down. Reloading.
Alex kusura bakma dostum.
Killed one. Got one right here.
Alan geliyor. Oğlum Fuse beni yavaşlat. Dur yanlış tuş.
Switching to drone view.
Lan çık.
EMP protocol initiated. Backing out of my drone. Yeah.
Ah bileğim. Bileğimi kırıyordum az kalsın.
Shields.
Oğlum gel gel öleceksin. Mouse çevireceğim diye var ya bileğim. Masa bitti lan masa. İki takım var.
Tag over there. There are two squads near us.
Gördüm. Ama dur. Önce bizim adamı alayım.
Got the banner. I'm not giving up on them.
Abi ben seni kaldıracağım da sen yaşamazsın ki ya. Bu alan seni affetmez. Neyse. Rakiplerin dikkatini dağıtır en azından. Sıkmayın lan adamıma. Adam öldü.
My drone's been destroyed.
Alan geliyor bu arada. Ha, alandayım tamam. Abi şöyle gideceğim. O taraftan geliyormuş gibi.
Ring's not that far.
Evet. Ne oluyor burada?
Ring's close. 30 seconds to go.
Bu burada pusuyor. Bu çatıda. Biri orada.
I'm back. Logged off my drone.
10 saniye kalmış bu arada. Abi ben buradan çıkabilirim değil mi?
Just 10 seconds. They disappear.
Eyvah. Çıkayım lütfen. O kadar geldik buraya kadar. Hah, tamam çıktım.
Final ring. Very well.
Duydun? Uy, oğlum ödümü koparttın lan.
Finish the full squad. Recharging my shield.
Güzel vurduk.
Hold on. Shield recharging.
Gelme.
Ben de basacağım. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Bayağı güzel vuruşlar vardı ya. Ben bunu atarım. Bizim adam coştu.
You are the Apex Champions.
Güzel abi. 3000 damage. Bayağı iyi vurmuşuk.